Halka arz şehir efsaneleri bir. Paylar yabancılara daha ucuz bir fiyattan mı satılıyor? Yıllardır sürekli karşılaştığım bir soru, hatta suçlamadır. Halka arzlarda yurt dışındaki yatırımcılara daha ucuza satılıyor, değil mi? Cevabım hep yok öyle bir şey. Olsa da karşı taraf hiçbir zaman altta kalmaz. Öyle öyle, sizi bilemem tabii ama öyle yapılıyor. Öncelikle mevzuat böyle bir şeye izin vermiyor. Fiyat aralığından talep toplanıyor olsa dahi talep toplama sonucunda tek bir halka arz fiyatı belirlenir ve tüm yatırımcılar için o halka arz fiyatı üzerinden işlem yapılır. Herhangi bir gruba daha ucuza satmak mümkün değil mi? Mümkün tabii ama açık açık halka arz izahnamesinde o yatırımcı grubun tanımlanması ve o gruba iskonto yapılacağının belirtilmesi koşuluyla. Yani öyle bir gruba ucuza satılacaksa diğer tüm yatırımcıların bundan haberi oluyor. Doğal olarak büyük bir yatırımcı grubuna iskontolu verdiğinizde diğer yatırımcılar talepte bulunmuyor. Siz bireysel yatırımcı olarak hissenin size on T L'ye satılacağını ama arzın yüzde yetmiş seksenini alacak olan yabancı yatırımcının dokuz T L'den alacağını bilseniz o halka arza girer misiniz? Dolayısıyla bu imkan sadece halka arzın en fazla yüzde bir ikisini oluşturabilecek arz edilen şirketin çalışanları, müşterileri gibi şirkete bağlılık ve fayda yaratması amacıyla kullanılıyor. Bu açıklamanın arkasından tabii ki gelen yok abi, tamam mevzuat filan öyledir de sonuçta mevzuat kırmızı ışıkta geçmeyi de yasaklıyor ama geçen geçiyor ve işini bilen ceza filan da almıyor diyor. Belki bazı arzlarda bazı yatırımcılarla el altından ucuza bir satış yapılıyor olabilir. Tabii ki her arzda ne yapıldığını bildiğimi iddia edemem. Ama özellikle yabancı yatırımcı söz konusu olduğuna göre yabancı yatırımcılara ciddi oranda satış yapılan arzlara bakalım. Bu arzlar yüz milyon Amerikan doları üzerinde olan halka arzlar. Gerçekleştirilen kurumlar, iş yatırım ve benzeri Türkiye'de güvenilirliği yüksek kurumlar. Finans gibi güvene dayalı bir sektörde hizmet veren bu kurumların yıllarca çalışarak kazandıkları güvenilirliklerini böyle küçük kazançlar için riske atacaklarını düşünmek mantıksız. Bu kurumlar bu arzları da genelde uluslararası bankalarla gerçekleştiriyorlar. J P Morgan, Morgan Stanley, Citibank ve benzeri. Bu kurumlar için de aynı durum geçerli. Benzer bir şekilde uluslararası yatırımcılara bakalım. Mavi, halka arzında yüzde beşten fazla alan yatırımcılar, Singapur Varlık Fonu Temasek, Templeton, University Superannuation Scheme, Charlemagne gibi yüzlerce milyar dolarlık fonlar. Bu fonlar Türkiye'deki bir halka arzdan elde edecekleri fazladan bir iki milyon dolar için mi yasalara aykırı bu satışı kabul edecekler? Sizce bu ne kadar makul? Bu yatırımcıların Türkiye'deki şirketlere minnet borçları mı var? Böyle bir şey ortaya çıktığında o profesyonellerin kariyerlerinin biteceğini dikkate aldığımızda hiç gerçekçi değil. Sonuç itibariyle benim çalıştığım hiçbir halka arzda böyle bir şey olmadı. İş yatırım ayarındaki kurumların gerçekleştirdiği arzlarda da böyle bir şey olduğuna hayatta inanmam.
Son tepki, peki açıkla bakalım işlem görmeye ilk başladığı gün neden yabancı yatırımcıdan arz fiyatı veya altında satış geliyor? Yabancı yatırımcılar da diğer yatırımcılardan farklı değil. Onlar da arz sonuçları açıklanana kadar o halka arza ne kadar talep geldi, nihai arz fiyatı ne oldu bilmiyorlar. Tabii ki piyasadaki diğer yatırımcılarla konuşup edindikleri istihbarata göre genel bir fikirleri oluyor ama sonuçta bilmiyorlar. Ondan da bazen beklediklerinden fazla almış oluyorlar. Halka arz sonuçlarını inceliyorlar ve oluşan talep seviyesini, ek satış durumunu, fiyat revizyonları ve benzeri olguları dikkate alarak hissenin kısa vadede arz fiyatının altında işlem göreceğine dair bir kanaatleri oluştuğu noktada zararın neresinden dönülse kârdır prensibiyle fiyat istikrarı döneminde fiyat çok düşmeden satabileceklerini düşünerek hemen satmaya kalkabiliyorlar. Talep toplamanın son günüyle borsada işlem görmenin ilk günü arasında gerçekleşmiş olabilecek olumsuz piyasa gelişmeleri de bu davranışı tetikleyebiliyor. Mete Gorbon, İş Yatırım Kurumsal Finansman Direktörü.